Merhaba sevgili dostlar, merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben bugün Köpenhavn Frederiksberg'e geldim. Böyle küçük bir gezi yapmak istedim arkadaşlar. Yalnızım. Çocuklar, oğlum yeni okuldan geldi. Telefon açmış. Ona bir sandviç hazırlamıştım evde. Evden çıkmadan önce. Burada bir işim var arkadaşlar, Köpenhavn'da. Onun için geldim ben de aslında. Öyle boş boş gezmek için değil. Ama dönem dönem ara ara sizler için dediğim gibi Köpenhavn veya herhangi şehirler, yerler, ilginç yerler, güzel yerler elimden geldiği kadar sizler için çıkacağım, çekim yapacağım. İlla her zaman işim olduğu için çıkmayacağım artık. Evet arkadaşlar, ben şu anda neredeyim? Şu anda Frederiksberg mezarlığındayım. Valby diye de geçiyor herhalde, tam bilemiyorum. Evet. <clears throat> Danimarka'da Müslüman mezarlıkları da var arkadaşlar ama burası şu anda Müslüman mezarlığı değil tabii ki. Bakın mesela mezarlık bizimkiler gibi asla değil tabii ki. Çok farklı arkadaşlar. Mesela bakın. Burayı çekmek için geldim arkadaşlar. Buranın mezarlığını da görün istedim. Evet, burada da iki kişi yatıyormuş. Böyle.
Bayağı büyükmüş burası arkadaşlar. Evet. Ama çok temiz. Gerçekten tertemiz. Planlı. Yani öyle güzel adamlar planlı projeli mezarlıklar yapıyorlar ki bizlerinki o kadar değil. Hatta hiç değil. Karma karışık. Buranın yolları gerçekten her şey çok güzel, düzenli. Yani dizayn içinde diyebilirim. Sonbahar kendini göstermiş arkadaşlar şimdiden. Bugün 4 Eylül. Gazeller dökülmeye başlamış. Artık sonbahar evet kendini gösteriyor arkadaşlar. Adamlar ne kadar güzel düşünmüşler, bakar mısınız? Oturak bile yapmışlar kendilerine. Bilemiyorum burası boş mu veya şu anda tam bilemiyorum. Herhalde boş olması lazım ya da orada bir numara var ya da yapmadılar mezar taşını falan, hala yeni mi çok bilemedim açıkçası. Evet arkadaşlar, buralar böyle işte. Burası da kilise oluyor. Şurada büyük bir mezar var. Biraz ilgimi çekti. Oraya doğru gidiyorum. Yazık ya. Burası demir mi bilmiyorum ama. Yani.
Burada da mı mezarlık? Evet. Burada da bir mezarlık var. İşte bu mezarlık arkadaşlar. Az önce uzaktan gördüm. Ha, heykel, evet. Büyük bir aile kabristanı olabilir. Evet, aile yeriymiş. Böyle. Arkadaşlar bayağı bir böyle arkaya doğru gidiyor. Dediğim gibi bayağı büyük bir mezarlık burası. Şimdi bence yeter bu kadar diyorum. Zaman zaman geldikçe biraz daha buranın ilerisine falan doğru gideriz. Bakın ne güzel. Burada böyle tertemiz yol boyu görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Daha dediğim gibi uzun, bayağı bir çok büyük yani, evet büyük. Şu anda kimse de yok. Kimse mezar ziyaretine gelmemiş. Arada bir böyle dönem dönem geliyorum. Yani çok çok nadir tabii. Yani bu mezarlığa, Danimarkalıların mezarlığına. Yılda ya bir <laughs> yani çok nadir, evet. Yılda ya bir ya hiç diyebilirim. O zamanlar tabii görüyorum, ziyaretçileri oluyor. Herkes mezarının başına gidiyor tabii. Ne bileyim ya. Benim ama biraz tüylerim ürperiyor açıkçası. Hani bilemiyorum. Onun için artık çıkmak istiyorum. Öyle korkan falan korkak bir kadın da değilim. Ama işte bilemedim şimdi. Şu anda tabii ürperti yok ama. Şu anda yalnız da değilim zaten. Sizler <laughs> hissediyorum yani benimlesiniz. İlla siz yani bedeniniz burada olmasa da ruhunuzun benimle olduğunu düşünüyorum. Misal şöyle. Sizlerle konuşuyorum, sohbet ediyorum. Yani sanki yanımdaymışsınız gibi. O hissiyat oluyor bende tabii ki. Onun için çok da açıkçası kendimi yalnız hissetmiyorum şimdi arkadaşlar.
Evet canlar. Yavaş yavaş çıkıyorum. Bakın böyle çocuklarıyla gelmiş bir aile, küçük bir aile gittiler herhalde. Görünüyor mu bilmiyorum. Bisiklet turundalar. Şöyle hızlı biraz bakalım. Evet. Gidiyorlar. Gittiler. Sonra burada evet böyle bakın koşanlar da var. Yani mezarlık kenarında. Koşanlar, yürüyenler. Yani park olarak da mı kullanıyorlar bilemedim ki ben. Karşı tarafı da aslında park, Valby Parkı çok güzel, çok büyük. İnşallah oraya da giderim bir ara. Evet, ben seviyorum. Güzel orası arkadaşlar. Bayağı da büyük. Ay bakın ya. Vay, 25 yıl olmuş vefat edeli. Evet. Burada kaç? 2 mi 3 mü? Cenaze var yani. Evet. 2-3 mezar var daha doğrusu. Burası boş tabii ki, ara var. İşte buralar yavaş yavaş <sighs> evlerle dolacak işte arkadaşlar. Şimdi nereden gelmiştim? Evet, şuradan gelmiştik sanırsam. Evet. Bakın arkadaşlar, burada da değişik bir mezar gördüm. Hemen. Ha, gerçekten değişik. Üstüne kadın heykeli böyle görüyorsunuz. Mezarlığın üstüne yüzüstü uzanmış. Ya çok güzel aslında, yani bilmiyorum. Üzülüyorum da tabii. Yani evet. Ay, arkadaşlar, arkadaşlar. Zor. Bakın. Kaç doğumluymuş arkadaşlar? Şöyle. Ne? 1370 doğumlu. 1910, 1942 yılında vefat etmiş. 1370 mi? Hakikaten arkadaşlar, yani öyle gördüm ben. Evet, 1942'de vefat etmiş. İşte böyle.
Arkadaşlar, ben mezarlıktan çıkıyorum. Çıkış yolundayım. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abonelerinizi bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım. Ne kadar çok takipçi, ne kadar çok abonemen, o kadar çok çekim olacak inşallah. Bakın böyle köpek gezdirenler diyor, köpeğini diyor tasması bağlı gezeceksin diyorlar arkadaşlar. Evet. Şimdi biz de artık yol aldık. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum arkadaşlar. Bu karşı taraf park arkadaşlar. Az önceki dediğim park. Oraya da bir ara gideriz inşallah. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.